Reis, onun için beş milyon istiyorum. Ya da ölmesini.
beş milyon dolar mı? Sorun değil. beş milyon doları olan var mı?
Benim var.
Ne?
Ciddiyim, benim var. Telefonum sizde sanırım.
Telefonu neden istiyorsun?
Parayı göndermek için. Yani bakabilirsin.
Ne, ne, ne yapıyor bu? Ron ne yapıyor öyle?
Bilmiyorum.
Bu ne işler çeviriyor?
Ne bileyim ne çeviriyor. Evet.
Pekala. İşimiz bitti çocuklar. Hadi gidelim.
Ne? Nasıl ya? Ron ne halt ettin sen? Ron bu nasıl oldu?
Parasını ödedim.
Ne, neyle? beş milyon doları nereden buldun?
Şuna bir bak.
Çevrimiçi pazarlar için güvenli ticaret deneyin nesi?
Scam coin mi?
Dur dur dur. O kripto şeyi gerçek
Evet. Reis'in tavsiyesine uydum. Dün sabah otuz bin yatırdım ve hemen iki yüz katına çıktı.
Aman tanrım, sen bir dahisin.
Dur dur dur. Sırf benim için beş milyon dolar mı ödedin yani? Hayatımı kurtarmak için.
Ne diyeyim, Kayla haklıydı. Biz bir aileyiz.
Ciddiyim evlat.